Arkadaşlar Yaman'la bantla Mario yapacaktım onu. Keseyim derken makas burnuma geldi. Ufaktan yarıldı. Görmüş olduğunuz gibi şurası. Ufaktan yarıldı. Arkadaşlar kanıyor.
Arkadaşlar
Ama arkadaşlar sizin için video çekmeye devam edeceğim. Yani o kadar da acımıyor ya. Acıyor da kanıyor. Çok kanamıyor aslında.
Kanıyor ama arkadaşlar kan fışkırmıyor.
Bakın elim kan oldu. Şu görmüş olduğunuz şey kan.
Kan fışkırmıyor Allah'tan. Arkadaşlar Allah'tan.
Ben birazdan ellerimi yıkamaya gidiyorum. Çok kötü kan var.
Neden öyle?
Arkadaşlar.
Yaraları yıkarsak yanar.
Bugün Ayaz'a Poyrazlara gideceğiz. Ama ben bu videoyu açmamın sebebi size bunu göstermemin sebebi. Çok kötü acıyor. Lütfen dalga geçmeyin. Kedi poposunu görmüş de yaram varmış demeyin. Lütfen. Gerçekten de acıyor. Ayaz'ın da kolu parçalanmıştı arkadaşlar. Onlar hiç öyle demedim. Demediniz, bana da öyle demeyin lütfen.